Küçük Kaşif, Öykü ve İlk Uçuş. Küçük Öykü, gökyüzüne her baktığında bulutların arasında uçmayı hayal ederdi. Bir gün büyük babası ona çok eski bir kitap gösterdi. Bu kitap, insanın ilk uçuş denemelerinden bahsediyordu. Öykü bu hikayeyi okumaya başladığında kendini o zamanların içinde hissetti ve ilk uçuşu gerçekleştiren insanları merak etmeye başladı. Öykü kitabı okudukça Wright kardeşlerin hikayesini keşfetti. Bu iki kardeş uçmak için yıllarca çalışmış ve sonunda küçük bir uçak yapmışlardı. Öykü onların azmini ve kararlılığını çok etkileyici buldu. Bir gün ben de uçmayı öğrenmek istiyorum diye düşündü. Kitapta Wright kardeşlerin ilk uçuşlarını gerçekleştirdikleri gün anlatılıyordu. Öykü bu tarihi anı canlandırmak için gözlerini kapattı ve kendini o sahnede hayal etti. Kardeşler yaptıkları uçağı kumsala getirmişlerdi ve tüm kasaba heyecanla onları izliyordu. Öykü orada olmayı çok istedi. Öykü büyük babasıyla kitabı okurken ona sordu. Büyük baba, bu uçaklar nasıl uçuyor? Büyük babası gülümsedi ve uçmak için havanın kaldırma kuvvetini kullanıyorlar Öykü. Kardeşler yıllarca çalışarak bu gücü nasıl kullanacaklarını öğrendiler, dedi. Öykü, büyük babasının anlattıklarını çok ilginç buldu ve daha fazla öğrenmek istedi. Kitabın sonuna geldiğinde Öykü, Wright kardeşlerinin sonunda başarılı olduklarını okudu. İlk uçuşlarını gerçekleştirdiklerinde sadece birkaç metre uçmuşlardı. Ama bu insanlık için büyük bir adımdı. Öykü bu hikayeyi okuyarak hayallerine ulaşmanın sabır ve azim gerektirdiğini öğrendi. Öykü kitabı bitirdikten sonra odasındaki oyuncak uçakla oynamaya başladı. Kendi uçağını yapma hayali kuruyordu. Büyük babasının ona verdiği bilgilerle kendi küçük projelerini geliştirmeye başladı. Uçmayı öğrenmek için daha çok çalışacağına karar verdi. Bir gün Öykü okulda büyük bir uçak yarışması olduğunu duydu. Bu benim fırsatım diye düşündü. Hemen yarışmaya katılmak için başvurdu ve kendi uçak modelini yapmaya başladı. Yarışma günü geldiğinde Öykü'nün uçak modeli en yükseğe uçan uçak oldu ve büyük bir alkış aldı. Öykü'nün kazandığı ödül bir model uçak yapma setiydi. Bu ödül onun için hayallerine giden yolda bir başka adımdı. Öykü bu seti kullanarak daha büyük ve güçlü uçaklar yapmaya karar verdi. Büyük babası ona her zaman yardım ediyor ve onu cesaretlendiriyordu. Öykü her uçak yaptığında daha fazla şey öğreniyordu. Büyük babası ona sürekli yeni bilgiler veriyor ve ona nasıl daha iyi uçaklar yapabileceğini anlatıyordu. Öykü bir gün gerçek bir uçak yapma hayaliyle büyüdü. Gökyüzüne bakıp bir gün ben de uçacağım dedi. Öykü yatağına uzandığında gökyüzüne baktı ve hayallerine sıkıca sarıldı. İlk uçuşunu gerçekleştiren Wright kardeşler gibi o da hayallerini gerçekleştireceğine inanıyordu. Uyumadan önce son bir kez gökyüzüne baktı ve gelecekteki maceralar için heyecanlandı.